Sakın gelme, sözlerim kayıp, ayıp ediyorum kendime. Bir sızı var içimde, ölesim tuttu. Yaşıyorum gürül gürül kaç gündür. Uyku tutmuyor, sakın gelme. Sakın gelme, hazır değilim, deliyim kaç gündür. Lodosum tuttu, poyrazım soğuk. Sakın gelme, dönesim yok, çok uzaktayım, çok. Bir şarkı var aklımda, söylemesi ayıp. Sözleri kayıp, kaç zamandır dilimde, sakın söyleme.
Ah bu ben. Ah bu bende ritim problemi.
Ha, onu
Birkaç gündür onu yaşıyoruz. Sebep?
Özkan'la göz göze gelip ritmi tutturmaya çalışıyoruz.
Simbali duymuyoruz. Simbali böyle tiki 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 vuruyor.
Ben zaten kendi gitarıma göre söylüyorum.
Ama olmaz ki, o zaman çalmasın davul. Yani ne yapalım?
Çalmasın.
Mazhar, onun için oturup kitap yazmak lazım abi.
Niye öyle beraber söz negatif mi biliyorsun?
O uzun iş.
Bana uyun. Ritim bana uysun.
Dedim sana nasıl uyar abi? Öyle şey olur mu? Davula vuracağız hep beraber.
Hayır, bana uyacak.
Bence bugüne kadar Türkiye'ye gelmiş söz yazarlarının içinde hakikaten çok kabiliyetli. Ve 66, 67, 68 beraber çok şarkı yaptık evinde oturup. Alırdık kağıt kalemi, hemen sözleri yazardı.
İçerik olarak da şey olarak da bekler. Sakın gelme. Ondan sonra burayı kuvvetli yapmamız gerekiyor işte.
En plus, c'est con, carrément, ce matin, je
Ben yani orijinal şeyleri bulan adamım. Fuat'ın Özkan'ın yanında kendimi müzisyen saymam ama bir ilham gelir. Bu çünkü şöyle bir şeydir. Mesela diyelim kompozisyon bölümünü bitirmiş. Canavar gibi armonik biliyor. Ama benim yaptığım besteyi yapamıyor. Bu işte başka bir vergi yani.
Arkadaşları Ali derler, hani oturur bizim kahvede.
Ali Desidero için 6 ay uğraştım. Bitti şarkı, şarkının adı Ali'ydi. O sırada da bir dergiler var, Birikim dergisi var, çok eski bir dergidir. Oradan Desidero'yu gördüm. Hem de bir alameti farika takayım ona dedim yani.
Kız çok güzel, latif, şirin, hem kitap kurdu hem bir ahu Venüs mi desem Afrodit mi? Eli yüzü düzgün deri cipsu. Elbette ki feminist bir kız, metafiziğe de inanmakta.
Bir kusuru var yalnız kızın, biraz ender takılmakta.
Biraz ender takılmakta.
Optimist sen de pesimist biraz.
Mazhar da mesela öyle bir söz getiriyor, öyle bir beste getiriyor ki bazen ikimiz de Özkan'la diyoruz ki bu çok güzel olmuş ama şu B bölümünü oradan değil kaldırıp buraya koyalım.
Söz bir can alır. Yani yalnızlık ömür boyu mesela. Hiçbirine haber vermeden yazdım ben onu. Ve halkın çok sevdiği bir şarkıdır. Ne kadar da yalnız varmış dedim bir gün halka.
Senle beraber olsam da sevgilim, ayrılsak da ölsek de bu yolda.
Mazhar da o da ozandır yani. Türkiye'ye gelmiş önemli bir ozan diyebilirim yani ona. Hem sözlerinden besteciliğinde.
Ömür boyu senle beraber olsam da sevgilim, hiç görmesek birbirimizi, özlesek ömür boyu bağlansak da, sevinsek de, üzülsek de.
İnsanlar ama çok mutlu anlarında şarkı yazmazlar. Yani biraz hüzünlü bir dönemdir. Bir derdini kimseyle paylaşamazsın. Bir şey olur.
Gör işte ben de boyun büktüm. Bir gece geç saatte seni buldum. Birden ürperdi bütün vücudum. Hançerini çektin, sapladın gittin. Sen beni
Her plaktan sonra bizim 2-3 ay Fuat'la küsmemiz olurdu.
Yoruyor yani.
Her plaktan sonra.
Yoruluyor. Yoruluyoruz, yoruluyoruz.
Ne o ses arkada çıktı, öbürü bilmem nerede çıktı. Benim parçayı öyle yapmışsın senin. Bu sefer senin benimi bıraktık gibi bir his doğdu içime.
İşte ben demeyi bıraktım.
Hakikaten öyle oldu ama. Bak bu
O seni
Yoruldum seni üzmekten
sefer fazla
üzmekten oldu.
oluyor. Ben demeyi bırakalım artık.
Şarkı sözlerinde kalmasın diyorsun o diyorsun.
Tabii ben demeyi bırakalım.
Bak bak ne diyor.
Yormayalım birbirimizi, üzmeyelim.
Evet, bugün Mix'in son gününün bir evvelsi günü. Yarın haşeretlerin hareketi başlıyor.
Haşerelerin.
Büyük harpler oldu fakat sonu yani yaslı gitti, şen geldi inşallah. Babayı da yorduk tabii. Efendiyi de yorduk.
Birbirimizi çok yorduk, birbirimizi.
Babanın yorulmuş hali bu.
Birbirimizi yorduk.
Yakın plan babanın.
Albümün adı da Mazeretim Var, Asabiyim Ben. Bir asabi durum oldu orada, Paris'te.
Toz koparan.
Fırtınaymış. Yani Paris aslında toz koparan fırtınasıymış. Bugünkü değil, olduğu gibi fırtına olarak geçti yani. Fırtınalı geçti. Fırtınalı geçti. Ama Allah'a şükür. Fırtına dindi.
Grup her an dağılabilirdi. Yani öyle de söyleyebilirim.
Bir MVAB albümden sırasında öyle bir dargınlık, küslük oldu. Ama mesela Özkan'la hiç öyle bir şeyim olmamıştır. Mazhar'la olmuştur, evet.
Geldiğin yere gerginlik getiriyorsun be. Ne biçim adamsın be.
Tamam abi, ne gergin olmayın şimdi ya bundan geçer.
Ya abicim şimdi burada niye kasıt arıyorsunuz ya?
Girdiğin yere gerginlik getiriyorsun. Şurada otur.
Bir kasıt mı var abi bunda?
Fuat şeydir, asabi mizaçlıdır. Önce Özkan'ı şey yapmamın sebebi odur. Yani Özkan daima ara bulucudur.
Gerginlik yapmayın yaratmayın. Bir şey yok canım, Allah Allah, halledilir ya.
Hayır abi, bunda bir kasıt mı var ya?
Aynı kıyafeti herif getirmiş benden ya.
Abi sen bana beyaz deyip sonra altını siyah değiştirmişsin. Bak kırmızı kenarına girmişsin.
Ama sen bana beyaz ceket giyeceğim dedin mi o gün, demedin.
Bana mı? Sen de
Bari ben de öyle yapayım demişsin.
evet öyle yapayım dedim kendi kendime. Sen de bak ben de değiştireyim pantolonu, ben de böyle siyah giyeyim demişsin. Bana mı söyledin sen de onu? Söylemedin. Sen de kendin düşündün. Herkes kendisi düşündü. Bir şey yaptı geldi abi.
Ben seni...
Bunda bir kasıt yok ki.
Ya tamam, kasıt yok da işte.
Mazhar keyifli olduğu zaman adamı cennete götürür, keyifsiz olduğu zaman cehenneme götürür. Baştan aşağı bembeyaz olsaydın benimki pantolonum siyah, üstümde beyaz oluyor. Zaten üstte de gitar var. Görünmüyor ceket fazla zaten. Hayır bak oğlum ikisini de getirdim diyorum. Beyaz gitarı da getirdim.
Bitti bitti, benim bitti Fuat.
Beyaz gitarı getirdim diyorum. Güzel kardeşim de lafımı dinle. Ben öbür lafı getirdim ki.
Dinlemiyorum.
Sakin ol be.
Artık herhalde belli bir zaman sonra ufak şeylerden alınabiliyorsun.
Hasta mısın?
Onun da kavgası olmuyor artık. Küçük bir küsme gibi bir şey olurken hemen hallediyoruz. Artık şey de yok yani, kendimizi ispat edecek bir şeyimiz de yok. Kapıda hazır diyor, 15 dakikadır burada bekliyoruz.
9.15 demişmiş.
9.15 dedi.
Demiş, kime dedi lan, mesaj mı attı yine bu?
Ha.
Benim telefonum bütün gün dolu ben. Ne mesaj? Ya baba da böyle duruyor kardeşim, fotoğraf çekilir gibi. Ne zaman kamera filmlerin hepsinde böyle çocuk karnını içine çekip şöyle bir şey yapıyor, kalıyor ya.
Aa, öyle mi?
Yani seni başka türlü artık daha fazla yakışıklı gösterilemez yani.
Ben halimde gayet memnunum abi. 63 yaşındayım oğlum ben. Kimse daha yakışıklı gösterir.
Yani bak benim de her yerim sarkıyor falan ama yani.
Olduğu neyse o.
30 kere aynı şeyi söylüyor. Bunlar kavga ederler ederler, 2 dakika sonra tekrardan barışırlar.
Kardeş gibiyiz artık yani, hani arada arkadaşlar arasında, kardeşler arasında aile nasılsa hani tartışmalar olur. Onların hepsi güzel bir şeydir yani ailenin yaşaması için tartışma olmadan olmaz.
Çok güzel elbisen. Çok hoşsunuz maşallah. Teşekkür ederim. Yeşil ve siyah olarak demek.
Ağlar be.
Özkan nerede?
Ağlar, gözyaşı döker.
Ha, kauçuk da gelmez.
Özkan'ım.
Gel. O da siyah. Ben yeşil ördek gibi daldım böyle.
Özkan'a geldi. Maşallah maşallah. Bu da şıktır kardeş.
50 sene artık biz birbirimizi sevmeye mecbur ve mahkum olmuşuz <laughs> diyeyim ben sana.
Gelin bakayım. Allah'ım sen bizi mahcup etme.
Bizi bu konserde etme. Bu konserde bizi
Bir ezberlerimizi unutmayalım şarkılarımızı.
bravo. Aman geçirelim La ilahe illallah ve la ilahe.
Başarıyla geçirelim, geçsin gitsin. Güzelce evlerimize dönüp
İnşallah. İnşallah.
zihnimizi açık etsin.
Yaklaşık bir sene, 1,5 sene hiç konuşmadık. Mazhar'la hiç konuşmadığımı biliyorum. Yani küstük yani. Ama The Show Must Go On. Konsere çıkıp konser veriyoruz.
Bazen bir küsme dönemi olur fakat Epeydir yapmıyoruzdur. Plak şirketi öyle bir teklif getirir ki hadi toplanalım.
Görmedim emin misin de ne oldu?
<laughs> Plak yapalım olur.
Abi ama bir şey söyleyeyim mi?
Dedim gerisi gelemez.
Bak bu, hayır bir dakika, bu yanlış bir düşünce.
Abi gerisi gelemez. Ne? Ne? Abi yok bellidir.
Bak hayır, bu kusura bakma. Bir parçada reaksiyon gelmedi diye bitti falan olmaz öyle şey.
Abi öbür şarkılarda da öyle olacaktı.
Alışana kadar buna katlanmak lazım.
Abi öbür şarkılarda da öyle olacaktı ya.
Olsun, olacak.
Bu abi burası yanlış yerde.
Olacak.
Yanlış. Masanın dediğine katılıyorum ben burada.
Babacığım bak bir şey söyleyeyim. Bu yanlış bir düşünce.
Masanın dediğine burada katıldım.
Sen yepyeni parça çalıyorsun.
Abicim şimdi yeni mi
Bakacaklar.
Buraya
şarkı?
Üç kişi olunca birbirini kritik edebiliyorsun.
Buraya göre değil.
Olmuş ama şurası olmamış. Burada groove yeteri kadar tutmamış. Veyahut işte bu söz yeteri kadar vurmadı. Beni etkilemedi diyen üç kişi oluyor. O zaman doğru yol bulmak daha kolay oluyor. Emin misine reaksiyon gelip gelmemesi hiç umurumda bile değildir.
evet, o başka bir konu.
Ya tamam hayır yani öbürlere
Yani ona
O da
de gelmeyecekti.
reaksiyon diye bekleme öyle.
doğru.
Hayır tamam.
Yepyeni de albüm yapmışız, yepyeni parçalar.
Anladım abi diğerlerine de gelmeyecekti ama.
Daha belki de haberleri bile yok parçaların.
Birbirine danışma
Yeni bir parça bir şey yapıyoruz.
Yok hiçbir şey yeni şarkı dedi hiçbir şey oldu zaten.
konusu bizim MFÖ olarak şansımızdır.
Yeni albüm dedi.
Yani ben yaptım işte bu ulan değil. Fuat'a gösteririm, Özkan'a gösteririm, Özkan bana, Fuat bana. Öyle yani. Üç tane bu konuda artık tecrübelenmiş kişinin söyledikleri şeyler de doğrudur.
Bana ne abi sizin söylemenizden? Biz dört mezur sayıyoruz gidiyoruz kardeşim.
Değil, dört Mesut, evet. Sen biraz şeyi bana...
Şimdi de gel dedi bana.
Oğlum ara verelim isterseniz bir 5 dakika ya.
Kafayı yedim abi. Şoför amca kafayı yedi. Driver, driver.
Arada yıllar içinde Mazhar Alanson'un bir müziği vardır. Fuat'ın bir müzik anlayışı vardır. Özkan'ın anlayışı vardır. Ve bu üç anlayış birbirine yakın değildir.
Nedir farkı?
Birbirinden uzaktır. İşte zaten o rengi de veren, bir MFÖ dinlediğinizde o çeşidi veren odur.
Dünyada ne olup bittiğini müzik olarak bayağı meraklıydık. Hep iyi müzik dinlerdik yani. Bir de Türküz.
Öyle bir şey oldu ki, sentez oldu ki bir nevi.
Mesela evet deli deli kulakları küpeli.
Deli deli kulakları küpeli reggae'dir mesela.
Reggae'dir, reggae tarzında bir şey.
Onu o ritim için yaptık.
Onun emsali yoktu, öyle bir tarz yoktu yani.
Sonra rap'i Mazhar Ali Desidero'yla anında görüntüyü getirdi mesela.
Türkçe de yoktu o şarkı.
Baktırak öyledir.
Baktırak, rock'n'roll.
Vakti Rock'ı da rock'n'roll mesela. Nasıl olur Türkçe?
Sonra rap olarak işte ilk bence.
Ya bu işler Türkçe nasıl olur'a getirdik işi yani.
Mesela New York sokakları da ne güzel örnektir.
Of, müthiştir.
Salsa, New York sokakları.
Türkiye'nin en önemli ve köklü gruplarından biri olan MFÖ, 25 yıldır yaptığı bizim müziğimizi bu gece New York sokaklarında Kosova halkı için yapıyor.
Evet, şimdi sizlerden bir yardım rica ediyoruz. Hala jet lag var. Seslerimiz yoruldu. Bize yardım edeceksiniz. Bu parçayı birlikte söyleyeceğiz.
Dağıttırır mı lan bu New York'u?
Efendim bu New York'taki ilk konserimiz. Daha evvel Washington'da bir konser vermiştik.
Evet.
New York'taki ilk konserimiz oldukça heyecanlı bir konser olacağa benziyor. Değil mi?
Bu arkadaşlar sizi dinlemeye mi geldiler?
Bu arkadaşları ben yok, otobüs bekliyorlardı yolda geçerken, onları aldım ben. Baktım kabiliyetli çocuklara benziyor.
Ha, hayrınız için.
Tip yani.
Ha,
Kendi sınırlarınız içinde kalmak, tabii tanınmak, sevilmek çok güzel ama bunun bir de dünya pazarı var. Dünya pazarına açılırsanız başka kapılar açılıyor. Pek o tarafa gidemedik. Olmadı, kısmet olmadı.
Susuz kalmış derede. İstanbul neden böyle? Benzemez Viyana'ya. Biz zaten öylesine gitmiştik oralara. Çok önceden sezmiştik kalacağımızı kapılarda. Kuzuları, balıkları, kümesteki tavukları, kuşları, böcekleri bulamazsak kendi kendimize asarız da keseriz de ezeriz de geçeriz de evelallah.